Ve haber gündeminde. Şimdi bu süreç yeniden başlamış gibi gözüküyor. Birleşik Metal İş Sendikası Genel Başkanı Özkan Atar bu konuda değerlendirmeler yapmak üzere şimdi BirGün TV canlı yayınına bağlanıyor. Özkan Bey günaydın efendim, merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum Zafer.
Çok teşekkürler. Şimdi MES ismini duyunca benim çağımdaki insanlar 1970'lere gittiler. DGM'yi ezdik, sıra MES'te sloganını hatırladım. Yani Madeni Eşya Sanayicileri Sendikası'yla emek dünyası arasında bu toplu pazarlıklar her zaman son derece çetin geçer. Şimdi bu dönemde de 160 bine yakın metal işçisinin toplu sözleşme süreci başlıyor. Ne aşamadasınız, süreç nasıl devam ediyor ve talepler nelerdir? Önce özetle sizden onları dinleyelim efendim.
Peki, hızlıca bilgi vermeye çalışayım. Toplu sözleşmenin yürürlüğü 1 Eylül 2025. Geleneksel olarak 2 yıllık toplu iş sözleşmeleri bir dönem 3 yıldı 2014 yılında ama sonrasında tekrar 2 yıl olarak devam ediyor. 2025-2027 dönemi toplu iş sözleşme yetkilerimiz ayın 2'si itibariyle, 2 Eylül itibariyle geldi. Tabii 15 gün içerisinde de toplu sözleşme taleplerimizi resmi olarak işveren sendikasına iletmemiz gerekiyor ve zaten yaklaşık 2 aydır, 3 aydır çalışmalarımızı sürdürüyoruz işçi arkadaşlarımızla, fabrikalarda çalışan. Bizim bu toplu sözleşme kapsamında 43 fabrikada 11 bin üyemiz var. Genel anlamda 160 bin metal işçisini kapsıyor. MESE üye, diğer sendikaların da üyeleri var tabii ki, örgütlü oldukları iş yerleri. Biz toplu sözleşme taslaklarımızı, tekliflerimizi dediğim gibi fabrikalardan üyelerimizin içinde yer aldığı iş yeri toplu sözleşme komitelerimizden başlayarak sendika temsilcilerimiz, şube yöneticilerimiz, sendikamızın uzmanlar kurulu, Merkez Toplu Sözleşme Komisyonu, bunların hepsinde değerlendirmelerimizi yaptık ve dün itibariyle bildiğiniz gibi toplu sözleşme taleplerimizi de kamuoyunun ve metal işçilerinin bilgisine açtık. Basın toplantımızla duyurduk. Biz öncelikle tabii var olan ücret yapısından biraz bahsetmek istiyorum. Şu anda ortalamada vergi dilimine göre, işçinin içinde bulunduğu kümülatif vergi dilimine göre 45 bin lirayla işte 53 bin lira arasında değişen ortalama ücretimiz var. Bunların tabii öncelikle saat ücretleri 170 lira brüt saat ücretinin altında olan işçilerin ücretlerinin Buraya çekilmesi bir dengeleme açısından bunun yapılmasını, sonrasında %15 bütün işçilere saat ücretlerine zam yapılması, onun üzerine de seyyanen tüm saat ücretlerine 100 lira brüt zam yapılması. Bunun toplamı da 3 aşamada olan bu ücret düzenlemesinin de toplamı mevcut ücret ortalaması üzerinden %58,5'a karşılık geliyor. Sosyal haklarında yine işte ne bileyim yakacak parası gibi, yıllık izin ücreti gibi, bayram paraları gibi, çocuk paraları gibi, eğitim yardımları gibi. Bu ücretler de tabii son yıllarda özellikle MESS'in çok baskıcı politikaları ve bu konudaki uzlaşmaz sıkıntı yaratan yaklaşımları neticesinde çok düşük kalmıştı. Örneğin bir yıllık izin ücreti birkaç bin lira civarında iş yerinin bulunduğu sosyal hak grubuna bağlı değişkenlik göstermekle birlikte bunların yaklaşık 3 katına ortalama çıkması ve güncel ihtiyaçlara karşılık gelebilecek anlamına uygun hale gelmesi noktasında taleplerimiz var.
Evet, şimdi Özkan Bey, hemen bizleri dinleyenler için, izleyicilerimiz için hatırlatalım. Bu toplu sözleşmesi metal eşya sektöründe otomotiv işçilerini, önemli bir sanayi kolu, demir çelik işçilerini, makine fabrikalarını ve beyaz eşya sektörünü kapsıyor esas olarak.
Elektrik, elektronik aynı zamanda.
Bir de elektronik. Şimdi sizin de az önce vurguladığınız gibi sadece siz yoksunuz bu konuda masada.
Yani
Türk Metal Sendikası da var. Fakat bir gündeki Bilge Su Yıldırım imzalı haberden ve Havva Gümüşkaya imzalı haberlerden anladığım kadarıyla bu iki sendika arasında, yani sizin sendikanızla Birleşik Metal İş Sendikası ile Türk Metal Sendikası'nın talepleri arasında önemli bir uçurum var. Yani siz ilk 6 aylık dönemde %58,5 zam talep ediyorsunuz. Türk Metal 38,97. Şimdi bu topluca MESS'le oturduğunuz pazarlıkta bir handikap teşkil etmiyor mu? Bu kadar farklı farklı taleplerle masaya oturması. Yani işveren açısından bir avantaj oluşturuyor gibi gözüküyor. Ne dersiniz?
Şimdi şöyle ifade edeyim, yani siz tabii konuya uzun yıllardır vakıf olduğunuz için işleyişi de biliyorsunuz. Şimdi işveren sendikası tek MESS. Üç işçi sendikası var. Akiş'e bağlı Özçelik İş Sendikası da var, Türk Metal de var, biz de varız. Şimdi işveren sendikası her sendikayla, işçi sendikasıyla ayrı sözleşme imzalamıyor. Netice itibariyle talepleri toplayıp o sendikaların teklifleri üzerinden müzakere yürütüldükten sonra tek bir toplu iş sözleşme kalıbı ortaya çıkarılarak.
Tam da onu kastetmeye çalışıyorum. Yani işveren sendikası tek olduğu için bu aradaki farklılıkları, uçurumları filan istismar etmeye de çok mütemayil olacaktır diye düşünüyorum.
Yani şimdi tabii konunun doğası itibariyle O %38 küsür, o zaten sosyal haklarla birlikte aslında ücret zammı ilk 6 ay için 1 Eylül 2025 için %35 talep etmiş durumda diğer sendika. Şimdi doğal olarak bir sendikanın talebi %35 iken ona %36 verir mi bilemiyorum. Yani bu işin doğasına uygun değil. Bir sendikayla %35 hepsini vermiş olsa talebinin, başka bir sendikayla da yüzde misal 40-45 gibi rakamlarla toplu iş sözleşme yapar mı yapmaz mı? Yani geçmişe, yani şöyle en az bir 40 yıl geriye doğru baktığımızda bunun örneği yok. Dolayısıyla her sendikanın talep etmiş olduğu ücret teklifi işverenden netice itibariyle kendi üyeleriyle bir ilişki içerisinde yürümüş olsa dahi bu iş kolundaki, bu toplu sözleşme kapsamındaki diğer sendikaların üyeleri içinde bağlayıcı sonuç doğuruyor. Bu tabii aslında çok yani birebir hukuken böyle olmasa da pratik açısından ben bunu bahsediyorum. Biz %58 ilk 6 ay için açıkladığımız zam talebi dahi inanın kendi üyelerimiz arasında memnuniyet yaratmayan eleştirilere maruz kaldığımız yerler dahi oldu. Şimdi bunun neredeyse yarıya yakın bir zam talebi yapan sendikanın talebi kendi üyelerine sormuş olsa, yani kendileri tabii onların görüşleri doğrultusunda açıkladık diyorlar. Ben başka sendika adına laf etmek durumunda olamam burada ama şu anda bu toplu sözleşme teklifini üyelerinin onayına sunmuş olsa ben iddialı söylüyorum %90'ı bunu reddedecektir. Bu tabii önümüzdeki günler içerisinde müzakere başladıktan sonra biz bir başka sendikanın toplu sözleşme teklifine amade olmak ya da onun kalıpları içine girmek durumunda asla olamayız.
Evet.
Biz kendi taleplerimiz ve taslağımız doğrultusunda mücadele edeceğiz.
Evet, şimdi Özkan Bey, evet, Özkan Bey, toparlamak adına sizin demecinizde şu sözler dikkat çekici.
Evet.
Hakkımızı almak için grev başta olmak üzere tüm mücadele yöntemlerimizi kullanmaya hazırız dedi. Şimdi bu metal iş kolunda dediğim gibi geleneksel olarak en çetin toplu sözleşme pazarlıkları ve en kararlı direnişleri de biliyoruz emek mücadelesi tarihinde.
Doğru.
Grevi bile göze alacak kararlılıkla masaya oturduğunuzu anlıyoruz. İşveren cephesinden şu anda bir sinyal var mı? Yani onların nereye kadar bir tırnak içinde fedakarlık yapabileceğine dair neredesiniz pazarlık masasında henüz?
Şimdi şöyle, tabii işverenler özellikle AKP hükümetinin uyguladığı ekonomik politikalar doğrultusunda son hemen hemen yani 3-4 yıl içerisinde tarihsel karlar elde ettiler. Son bir yıl içerisinde faizlerin yüksek seyretmesi ve hükümetin uyguladığı orta vadeli programın yansımaları doğrultusunda aslında işçiler daha ağır bedeller ödüyorlar. Yaşamları çok daha zorlaştı. Alım gücü çok daha düştü.
Şirketler de son birkaç yıl yani astronomik karları yaptıkları noktadan biraz daha aslında normalleşmiş durumda karları. Şimdi buralardan işverenden fedakarlık yapmak istemiyor. Yani MESS'le mücadeleler, toplu sözleşmeler her dönem çok çetin geçmiştir. Bu tarihsel bir süreçtir. Daha yılın başında, 2025 yılının başında biz 5 tane işletme adına MESS'le toplu sözleşme yürüttük. Bu gruptan ayrı işletmelerde. Biliyorsunuz grev kararları almıştık. Hükümet grev erteleme adı altında yasaklamalara gitti. Ve biz o yasakları da tanımadığımızı, anayasal hakkımızı kullanacağımızı ifade ettik. Yaklaşık bir ay, 1,5 ay önemli grevler sürdü ve iyi sözleşmeler yaptı. Biz isteriz ki masa başında yani greve gerek kalmadan huzurlu bir anlaşma olsun. Ama bu tabii işverenin tutumuna bağlı. Şu anda tabii diğer sendikanın toplu sözleşme teklifi şunu söyleyebilirim. Orta vadeli program ve sermayenin dayatmaları doğrultusunda ona paralel bir yaklaşım arz ediyor. Bize aynı tutumla gelirlerse burada mücadele sertleşir. Biz kendi üyelerimiz adına şunu ifade etmek istiyorum ki Birleşik Metal İş üyesi, metal işçileri, DİSK üyesi metal işçileri tarihsel mücadele yeteneğine ve geleneğine sahiptir. Biz her türlü mücadeleyi sergilemeye hazırız.
Peki. Peki Sayın Özkan Atar, çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun, ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun. Başarılar diliyoruz bu pazarlık masasında. Umarım emekçi kardeşlerimiz umduklarını alırlar.
Sağ olun.
Ama sizin de söylediğiniz gibi işverenin bu konuda cimri davranması, iktidarın da desteğiyle tabii hareket etmesi de beklenen bir tavır gibi gözüküyor. Çok teşekkürler efendim. İyi günler.
Sağ olun. Metal işçisi kazanırsa Türkiye işçi sınıfı kazanır, herkes kazanır.
Aynen. Çok teşekkürler efendim. Özkan Atar'la konuştuk. Birleşik Metal İş'in Genel Başkanı. Bu MES yani Madeni Eşya Sanayicileri Sendikası'yla bu dönem toplu sözleşme pazarlığına oturuyorlar. Çetin bir pazarlık olacağı anlaşılıyor. Özkan Bey de çok iyi hatırlattı. Bu yılın başlarında, daha önceki aylarda bu sektörde bazı iş yerlerinde çok ciddi bir pazarlık yaşandı ve greve gidildi. Hükümetin yasaklamasına rağmen.